Aşk insanın gözünü kör, kulağını sağır eder. Etrafındaki en ciddi tehlikeleri bile göremez hale getirir. Nermin'e de böyle olmuştu. Oysa arkadaşları Altay'ın karısını öldürmüş bir katil olduğundan şüpheleniyor ama Nermin'e bunu nasıl söyleyeceklerini bilemiyorlardı.
Nasıl? Güzel mi? <laughs> Beğendiniz mi? Biraz aceleye geldi ama <laughs> bu çiçekleri son anda, son dakikada Altay seçti. <laughs>
Güzel. Güzel güzel.
Ya 10 günde birçok şeyi toparlayabildim. Yani biraz daha zamanım olsaydı.
Nermin ya. Sence biraz fazla acele etmiyor musun?
Tatlım hani sen son derece titiz, özenli bir kadınsın ya. Hani aceleye gelmiyor mu anlamında söyledi.
Orası öyle tabii. Bu konuyu uzun uzun Altay'la konuştuk. Sonunda beklemenin gereksiz olduğuna karar verdik. Sizin de desteklerinizle birçok işi kolayladık zaten.
Tabii biz her konuda destek oluruz. Ama
Altay'a kalsa bana gelinlik giydirecekti. Zor vazgeçirdim. <laughs> Bana kalsa öyle restoranda yemek falan da olmazdı da... Altay müthiş titizleniyor. Her şeyin güzel olmasını istiyor. Ah, <laughs> Altay arıyor, pardon kızlar. Alo, Altay?
kızlar ne olacak şimdi? Ya göz göre göre o katille evlenmesine izin mi vereceğiz şimdi?
Yasemin sus Allah aşkına, baksana nasıl mutlu.
Ay katil olduğu nereden belli canım? Delinin biri bir kuyuya taş attı, ortalığı birbirine kattı. Ya değilse?
Ya katilse? Ya katilse? O imzayı attıktan sonra geçmiş olsun Nermin'e.
İyi de canım öyle bir şey olsa önce polis düşer adamın peşine ya.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Nermin'i inandırmış masum olduğuna. Biz bu saatten sonra ne yapsak boş.
Ne demek ne yapsak boş ya? Adamın karısı sırra kadem basmış. Adam bundan hiç bahsetmemiş Nermin'e. Yalancı adam ya, yalancı. Göz göre göre yalan söylemiş. Daha ne olsun?
Yasemin, biz şimdi Nermin'e yapma etme dersek bizden nefret eder.
Mutluluğuma mani oldunuz der, yemin ediyorum.
Derse desin. Ben göz göre göre arkadaşımın o caniyle evlenmesine izin vermiyorum. Hata bu. Hata, hata. Hepiniz biliyorsunuz bunun hata olduğunu. Nasıl susmamı? Hayır.
Ne hatasıymış o bakayım?
Nermin. Yani madem sen bunu duydun, artık açıklamaktan başka bir çare kalmadı. Nermin'ciğim bak şimdi. Ben seni ablam gibi severim. Bunu çok iyi biliyorsun. Yani biz kardeş gibiyiz. Sonra bir komşuluk hukuku var. Yıllardır.
Ama bu çok büyük bir hata ve ben bu hatayı yapmana asla izin vermeyeceğim. Gerçekten bunu yapmaman gerekiyor.
Evet, yakın arkadaşlar gelinin birçok tercihini sorgulayabilirler. Fakat damat bunlardan biri değildir.
Ah, Gül. Bu gül. Bunu söküp çöpe at hemen. Çok çirkin. Büyük hata.
Yasemin'ciğim zaten benim de içime sinmemişti. Ya işte biraz abartılı değil mi? Dur hemen çıkarıyorum. Ha, şimdi onları çıkarırım, sen hiç merak etme. Heh, bak.
Hepimiz evlenirken en mükemmel seçimi yaptığımıza ve aynı yastığa baş koyup sonsuza dek mutlu olacağımıza inanırız. Oysa hayat yolu dolambaçlıdır ve işler bazen sarpa sarar.
Keremciğim bak bir haftadır dilimde tüy bitti. Atla bir otobüse gel yavrum. Hani konuşmuştuk geliyordun.
Değiştirdim kararımı, gelmiyorum işte. Sen rahat rahat evlen. Git ne istiyorsan onu yap.
Olur mu öyle şey hiç oğlum? El alem ne der sonra bak annesinin düğününe gelmiyor diye. Yoksa eğer kararıma karşıysan...
Yo, canı gönülden destekliyorum. Ayrıca sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle oğlum. Söyle bir tanem.
Ben asıl o adama acıyorum. Seninle evlenmekle hayatının hatasını yapıyor. Ama üzülme, yakında anlar.
Hayatım, düğünden önce damadı damatlıkla görmekte bir uğursuzluk yok değil mi?
Yok tabii.
Nasıl olmuş? Beğendin mi?
Çok güzel olmuş. Sanki özel dikim gibi.
Ya aslında hazır almak istemezdim. Kendi terzime diktirecektim ama biliyorsun vakit dar. Ne oldu? Neyin var senin?
Hiç. Yok bir şeyim.
Yok, var bir şey. Ne oldu söyle bakalım. Neye canın sıkkın? Hayatım, bak biz yarın evleneceğiz. Karı koca olacağız değil mi? Birbirimizden gizlimiz saklımız olmamalı. Hadi söyle bakalım. Neymiş o canını sıkan? Bir tanem. Bak sana söz veriyorum. Kerem'le çok iyi arkadaş olacağız. İnan bana. Yeter ki bunu sen dert etme, olur mu?
Nazan'ın saçmalıkları kafana takılıyor değil mi? Bak eğer öyleyse bunu anlarım.
Hayır Altaycığım. Ben o kadının sözlerine inanmadım asla. İnanmayacağım da.
Teşekkür ederim Nermin. Düşünebiliyor musun Nermin? Benim gibi saygın bir diş hekiminin eski karısını öldürmekle suçlanması ne kadar acı.
Boşuna nefes tüketme Altaycığım. Ben sana inanıyor ve güveniyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Nermin. Allah'ım ben ne kadar şanslı bir adamım. Seni seviyorum Nermin. Çok seviyorum.
Yarın ne giyeceksin?
Var işte bir elbisem, onu giyeceğim. Sen?
Hani annemin diktiği vardı ya böyle üstü dar pembe, onu. Nasıl? Alışabildin mi Altay abiye?
Aman ne alışacağım. Gıcık bir adama benziyor zaten.
Aynı evde yaşayacaksınız ama.
Yani aslına bakarsan annem onun evine taşınsa daha iyi olurdu. Abim de yok. Ne güzel ev bana kalırdı.
Annen evleniyor diye üzülüyor musun?
Yo, niye üzüleyim ki? Yani aslında ondan kurtulacağım için seviniyorum bile. Abim yok diye sürekli bana bulaşıyordu. Benden uzak olsun da ne olursa olsun.
Annenin mutluluğu senin için önemli değil mi?
Of, Gamze bazen çok sıkıcı oluyorsun biliyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.